Yavaş yavaş.
Yürü de boyunun ölçüsünü görelim.
Kaç kişi sorgulayacaksınız beni?
Ne oldu, korktun mu?
Korkan ben miyim? Şşş, efendi ol. Sen devlet memurusun. Adaletli ol.
Çık dışarı. Seni işe aldık da haberimiz mi yok lan bizim? Ha? Sen ne hakla? Sen ne hakla? El alemin kadınını sorguya çekersin ha? Ha? Kimsin sen? Ha? Kimsin lan sen?
Bana Mahir derler, iyi evladım.
Senin adını da, seni de. Bakma lan bana. Çek lan gözlerini. Çek! Belledim. Adını iyi belledim Mahir Efendi. Azıcık da sen benim adımı belle. Bana Yasin derler Mahir Efendi. Bana Yasin derler. Babası savcı öldürsün. Oğlu memur tokatlasın. Dağ başı mı lan burası? Dağ başı mı lan burası? Ha? Dağ başı mı burası?